Survivor gibi zorlu şartlarda geçen ve yarışmacıların psikolojik ve fiziksel sınırlarını zorlayan bir yarışma programında doğal olarak insan ilişkileri ve duygusal bağlar ön plana çıkabiliyor. Ancak yarışmanın yüksek izlenme oranları ve kamuoyu baskısı nedeniyle yarışmacılar arasında yaşanan bazı olaylar skandal olarak gündeme taşınıyor. Survivor tarihinde zaman zaman yarışmacılar arasındaki yakınlaşmalar, gizli olaylar ya da yanlış anlaşılmalar cinsel skandal iddialarına yol açmıştır. İşte Survivor'da konuşulan cinsel skandallardan bazıları. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor 2016'da Serkay Tütüncü ve Damla Can arasında yakın bir dostluk görülmüştü. Ancak ikilinin dostluğunun sınırlarını aştığına dair dedikodular Survivor hayranları arasında konuşulmuştu. Bazı izleyiciler Serkay ve Damla'nın gece gizlice vakit geçirdiğine dair iddialar ortaya attı. Fakat bu söylentiler hiçbir zaman kesin bir kanıtla doğrulanmadı ve hem Serkay hem de Damla bu iddiaları reddetti. Survivor 2016 sezonunda Nagihan Karadere ve Avatar Atakan arasında romantik bir yakınlaşma olduğu iddia edilmişti. Özellikle Nagihan'ın Atakan'a olan desteği ve sıkça onun yanında yer alması yarışma sırasında bu tür söylentilere neden olmuştu. Fakat iki taraf da bu iddiaları net bir şekilde reddetti ve aralarındaki ilişkinin sadece dostane bir bağ olduğunu açıkladı. Bu söylentiler programın hayranları arasında uzun süre tartışıldı. Survivor 2020'de Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı arasındaki samimiyet sık sık dikkat çekmişti. Yarışma sırasında aralarındaki bu yakınlık izleyiciler tarafından romantik bir ilişki olarak yorumlandı. Ancak Nisa ve Barış bu yakınlaşmayı bir aşk ilişkisi olarak tanımlamaktan kaçındı. Yarışma sonrası ikili arasında bir ilişki başlamış olsa da bu süreçte birbirlerine yönelik bazı açıklamalar ve iddialar gündeme gelmiş, bu da medya tarafından skandal olarak nitelendirilmiştir. Merve Aydın ve Turabi Çamkıran Survivor All Star 2015 sezonunda sık sık flörtöz anlar yaşamışlardı. Turabi'nin özellikle Merve'ye olan ilgisini açıkça belli etmesi izleyiciler tarafından yakından takip edilmişti. Ancak bu yakınlaşma bazı izleyiciler tarafından abartılı bulunmuş ve iki taraf da bu durumun bir ilişkiye dönüşmediğini açıklamıştı. Yine de medya bu durumu sıkça gündeme taşıyarak tartışmalara neden oldu.
Hilmi Cem İntepe, Survivor 2013'teki başarılı performansı ve karizmasıyla dikkat çekerken Çağla ile arasında geçen yakınlaşma da konuşulmuştu. Bazı yarışmacılar ve izleyiciler ikili arasındaki samimiyetin arkadaşlık sınırlarını aşabileceğini öne sürdü. Ancak her iki taraf da bu iddiaları reddetti ve ilişkilerinin tamamen arkadaşça olduğunu belirtti. Survivor Türkiye Yunanistan sezonunda Türk yarışmacı Barış Murat Yağcı ile Seda arasında yaşandığı iddia edilen bir yakınlaşma özellikle sosyal medyada gündem olmuştu. Ancak bu iddialar hiçbir zaman doğrulanmadı ve taraflar bu tür bir olay yaşanmadığını ifade etti.